İsterseniz.
Aslında hocam şeydir, sizin aracılığınızla da biz VAN Fİ KOÇ LGS ekibi olarak bütün ekibimize çok teşekkür ediyorum. Yani o konuda da şey vardı, hatta bugün İskender Duman hocam bizim İngilizce öğretmeni, ya dedi bana bir teşekkür eder misin Alex?
Alex hocam, Alex.
<laughs> Ya dedim Alex sana çok teşekkür ediyorum. Diğer İskender Duman hocam, Ömer hocama, Kemal hocama, Hakan hocama ve diğer bütün arkadaşlara çok çok teşekkür ediyoruz. Biz şunu söylüyoruz, VAN Fİ KOÇ olarak da şunu söylüyoruz yani kamuoyuna, lütfen öğrencimize, çocuğumuza öncelikle akademik başarısı 3-5 matematik fenle değerlendirmeyelim. Onun çabasını ve şunu bilelim, onun bir Allah'ın lütfu olduğunu bilerek o şekilde değer verelim. Bizim çocuğumuzdur. Akademik olarak belki şu an hazır istediğimiz yerde değildir ama yarın öteki gün çok iyi bir iş adamı olabilir. Ve nitekim bunu çok rahat bir şekilde görüyoruz. 2 sene önce LGS'de bizde olan öğrenciler son şeyde arabanın lastiklerini değişmeye gittim. Baktım ki ya çok iyi bir esnaf. Bir 10 dakikada arabanın lastiklerini değiştirdi vesaireler. Veyahut da diyelim ki bazen bakıyorsun ki hiç ya işte toplumun şeyle işte hiçbir şey yaramaz dediğin insanlar bazen bir oluşum oluşturabiliyor. Bu noktada çocuklarımızın çabasını destekleyelim, akademik başarısını değil. Yani beş parmağın beşi bir değil, herkes çok iyi bir sanatçı olabilir ama çok iyi bir doktor da olabilir. Sanatçı da bize lazımdır, doktor da bize lazımdır, müzisyen de bize lazımdır diyoruz o konuda.
Evet.